Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere para yatırmadan para kazanabilecek olduğunuz çok harika, muazzam bir uygulamadan bahsetmek istiyorum. Uygulamamız ekranda görüktüğü üzere StormGain. Uygulamamıza giriş yapıyoruz. Uygulamamıza giriş yaptıktan sonra bizi ana sayfa karşılıyor. Bu uygulama aynı zamanda bir kripto borsası. Burada kripto para alıp satabiliyorsunuz. Ama bizi şu an ilgilendiren kısım kripto madenciliği, bulut madenciliği. Uygulamamızın en üst tarafında bulunan bulut madenciliği kısmına tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra bizi madencilik kısmına yönlendiriyor. Burada görmüş olduğunuz benim kazanmış olduğum bitcoinler ve altında dolar cinsinden değeri yazıyor. Bu onun altında kalan zaman kısmında siz ilk girdiğinizde veya her 4 saatte bir girdiğinizde burada aktif et var, yani etkinleştir var. Buna tıklıyorsunuz ve 4 saat boyunca uygulama sizin için madencilik yapıyor. Bastıktan sonra uygulamayı kapatabilirsiniz ya da telefonu da kapatabilirsiniz. Hiçbir şekilde durmuyor. Ta ki 4 saat dolduğu zaman duruyor. Siz 4 saatte bir uygulamayı açıp buraya tıkladıktan sonra sizin için madencilik yapıyor. Ve bu yaptığı madencilik sonucunda size belli bir oranda Bitcoin veriyor. Ve benim burada kazanmış olduğum Bitcoin'ler, bu kazanmış olduğum Bitcoin'ler yaklaşık olarak bir haftadan beri giriş yaptığım için bu kadar birikti. Daha sonra aşağısına indikten sonra burada bizim statümüz var. Burada en az statü olan, yani para yatırmadan kazanabilecek olduğumuz değerler var. Burada günlük 0.61 dolar, haftalık 4.24 dolar, aylık ise 18.19 dolar kazanabilecek olduğumuzu gösteriyor. Eğer siz derseniz ben kazım gücümü arttırmak istiyorum derseniz, demiştim ilk başta, bu bir kripto para alım satım borsası. Eğer siz bu uygulamaya para yatırırsanız, şurada gerekli yatırım hacmi bölümündeki para yatırırsanız ve bunda işlem yaparsanız, al sat yaparsanız sizin kazım gücünüz artıyor. Burada değerler gözükmekte. Daha çok yatırırsanız daha çok artıyor. Daha çok yatırırsanız dediğim gibi daha çok artıyor. Ama biz hiç yatırmadan kazanmayı hedefliyoruz. Onun için de kazım gücümüz daha az oluyor ve daha uzun sürede bu paraları kazanıyoruz.
Şimdi diyeceksiniz ki tamam biz burada her 4 saatte bir giriş yapıyoruz, kazanıyoruz. Biz bu parayı nasıl çekeceğiz, nasıl kullanacağız? Onun için de şu şekilde burada en üst tarafta bulunan Bitcoin'in dolar cinsinden yazan kısmında 4.41 yazıyor bende. Bu 4.41 10 dolar olduğu zaman bu 10 doları şurada en altta cüzdanlar var. Bu 10 dolar buraya geliyor. En üst tarafta yazıyor zaten. Şu an 0.00 dolarım var. Yani hiç daha aktarmadım. Bu 10 doları buraya aktardıktan sonra bu 10 dolarla burada borsada çeşitli kripto paralarla alım satım yapıyorum. Bu yaptığım alım satımlar sonucunda elde ettiğim karı, önemli olan bu, elde ettiğim karı hesabıma aktarabiliyorum. Mesela 10 dolarla al sat işlemi yaptım ve 15 dolar kazandım. Bu 15 doların 10 doları yine cüzdanımda kalıyor. Geriye kalan 5 doları hesabıma geçiyor. Ve bu uygulamada para kazanmak gerçekten çok kolay. Mesela Ethereum'a girdim. Ethereum'a girdikten sonra burada hem aşağı yönlü oynayabilir hem de yukarı yönlü oynayabilirsiniz. Böyle güzel bir uygulama. Şimdi diyeceksiniz ki ben kripto borsasını merak ediyorum ve öğrenmek istiyorum. Uygulama bu şekilde düşünenleri, daha acemi olanlar için de güzel bir bölüm ayırmış kendine. O da video dersler. Video derslere girdikten sonra burada çeşitli videolar var. Al sat için, dönüştürme için. Bu videoları izliyorsunuz ve izledikten sonra bir testi var. Bu testini kendinize uyguluyorsunuz ve bu testlerin sonucunda kripto madenciliğini, alsat borsasını daha iyi öğreniyorsunuz ve para kaybetme riskini azaltıyorsunuz. Daha sonrasında uygulamada güzel olan bir şey daha, arkadaşlarınıza tavsiye edin bölümü var. Bu bölüme girdikten sonra biraz bekliyoruz. Bu bölümü açtıktan sonra şu an sizin de videonun altında bulunan linki tıklayarak giriş yaptığınız zaman siz kazandıkça ben kazanıyorum. Ben kazandıkça siz kazanıyorsunuz. Bu şekilde herkes kazanıyor. Burada arkadaşlarınıza şu en üst tarafta bulunan linki arkadaşlarınızla paylaşarak arkadaşlarınız bu linkten giriş yaparak Onlar ne kadar çok kazanırlarsa siz de onlarla beraber %15 oranında kazanıyorsunuz. Burada anlatmak istediklerimi anlattım. Eğer sorularınız varsa yorumlar kısmında sorularınızı benimle paylaşabilirsiniz. Cevaplamaya elimden geldiğince çalışacağım. Dediğim gibi burada aşağıda bulunan, videonun altında bulunan açıklama kısmından uygulamaya ulaşabilir ve giriş yapabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum.